Not here.
Dişi kalmamış. Baksana dişini yemiş artık.
There's an idea.
Çıplak herifler var ya. Bunlar bize.
You look like you've seen a ghost.
Ne, ne diyor?
Normal bu.
O gözler çok. Git buradan uzaklaş diye beni dövüyor şerefsiz herif. Bu oda boş. Lilium bayağı bir tırsıyorum şu an. Ama bütün her yere girmek zor. Bu daha demin atlayan değil mi?
Gene atlayacak bence.
Uzak duruyorum o zaman. Atlayacağım mı lan? Atlayacağım mı? Gel ben sana atlayayım.
<laughs>
<laughs>
They were waiting for us.
Şuradan daha demin bir, bir gaza gelmedi mi?
Ay o ne öyle?
Aa, adamın kafayı dikmişler.
Ağzını ağzını kırmışlar.
Adam o. Aa.
Aa, aa beni çek çek.
Oo, en sevdiğim. <laughs> Çek çek YouTube'a veririz. Dayı bir daha vursana.
Baksana.
Al, Allah rızası için bir daha kafanı vur.
Salak ya.
Bir daha kafanı vur. Oh.
Ciddi salak. Bak bu sefer o tarafa vurdu.
Aha vuracak. Vur vur. Oh. Yarasın acı. Adamın dini inancı galiba böyle bir şey.
Aa. Adam mal resmen.
Oo. Sen iyi misin? Yok, bu korkmuş. Bunu aralarında istemiyorlar herhalde. Aa, çıkış. Lilim ben evime gidiyorum.
Buradan sesler geliyor. Bakalım.
Ben lan duvar ha. Ananı! Ya senin ananı var ya şimdi bir yerde kıstırıp kafanla şey olmuş. Gençler çok özür dilerim.
Aa, hepsi buraya toplanmış.
Dayı çok özür dilerim. Sevgilinin ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Nereye kaçıyor? Polis de öldürmüşler.
Biz onlardan korkuyoruz onlar.
Ben, en, ben herkesten korkuyorum.
Yine aynı yer.
Oo.
Yine adamın kafasını kırma sesi geliyor.
<laughs> Ceviz gibi kırıyordu. Heh, geldik. Geldik fasulyenin.
Ay.
Wait until I finish. But I saved.
Lan bunlar beni arıyor ya. Oh. Şöyle teknolojik oda görünce var ya ne kadar mutlu oluyorum. Öf. Öf. Kafamın içine ettiniz. Aa, açıldı.
Lilium kan izlerini görüyorsun değil mi?
Evet.
Korkusuzca koşacağım. Burası açılmayacak herhalde. Bak kafayı takma, kafayı takma deyip duruyor. Kafayı... Aha. Ya şu fenerim var ya. Şu delikten gireceğiz.
Ay o adam bizi gör. O nasıl bir girmekti o?
<laughs> Girişimden korktum.
<laughs>
Şşt, sana, sana bir sır, sana bir sır vereceğim, sus. Kelsin kel. <laughs> Kendini göremiyor ya.
Hem simsiyah önce.
Aynen, hem kelsin hem.
Aç.
Biz bu arada şarj bulmuyoruz uzun zamandır.
Burada yok.
Maalesef. Şu kanlı yere gireceğiz. Her hep.
Aa burası kilitli.
Aa. Aa, İlla buradan git de geber diyor bana.
<laughs> Bak bak. Birini öldürdü.
Aa. Buradayım buradayım. Gör. Aa, eğilerek giderim lan ben. Vallahi.
Hmm, o da karşına çıkar.
Çıkarsa sıçtık zaten. Allah ne verdiyse.
Bence geliyor. Oha. O, o da geliyor, o da geliyor. Evet.
Ay yumruğu yedik. Korkma Lilium, korkma. Allah kork kork. Bay bay.
Burada da bir şey var.
Var var. Bence bu defa bulacak ha. Kaçtır, kaçtır kaçıyoruz adamdan. Lan sizden üç tanesiyle uğraşıyorum lan ben günde. Siz kimsiniz? Yok ya bunlar çok güçlü. Kel, hem de keller. Adamlar belki kel olduğu için delirmiş olabilirler. Yani. Kellikleri onun tek sorunuydu falan. Ananı satayım!
Ya korktum. Varmış.
Aa gördü. Çıkayım mı bari? Şaka yaptım. Bak şimdi bak harekete bak. Hop.
Rüyalarıma girecek ya.
Benim de neler neler geçiyor benim içimden bir bilsen. Lan kapıyı kırmışlar. Görmedi de görmedi de görmedi de görmedi. Allah ne olur Allah Allah Allah. Öyle yapmıyor mu adam?
Sakın çıkma. Bence bir anda gelecek şimdi.
Yok deliyim, çıkacağım şu an. <laughs> Ölmeye kararlıyım.
<laughs> Bir anda gelecek bence bak.
Bir flashlight yata yatalım mı? Yok ya, gelen giden yok, çıkayım mı?
Hayır.
Sana kalsa zaten ömür boyu burada kalacağım.
Evet. <laughs>
Bana da kalsa öyle.
Bu ne?
Aa, kapıyı açtık oradaki. Deli gibi koşayım mı?
Koş.
Allah'ım bana yardım et!
Ay! <laughs> Adam adam
Lan önündeyim mal! Aa, yakalamıyor lan. Çok çok naif çocuklarmış aslında. Vallahi naif çocuklarmış ya. Ben de düşman falan diye düşünmüştüm.
ya
Ah, ayağıma kamera çarptı.
nereye gideceğini bilmiyorum.
Aa, Saving yaptı. Lilium korkusu derecen ne alemde şu anda, iyi misin? Bak bak şimdi bak.
I'd say it's more Paragons of patience, joy, and suppression of our desire.
Lan. Kepçük. Oğlum bir pantol giyin, size sansür de uygulayamam ya. Pis herifler.
Evet.
Now we know.
Buradan atlayayım.
Yeah.
Ama şöyle bir bakayım. Atlıyorum ya. Lan! Atladım. Lan ne oluyor? Ha, aa. Yalnız maalesef onların yanında çıkacak.
Ay şimdi onların yanında çıkacaksın.
İnşallah görmüyorlardır.
Cam var ama.
Görüyorsunuz mu lan? Aa, yok lan. Ne diyorsun? Çek beni çek. Çıplak. Neredeler? Ben de göremiyorum. Yalnız yumruğu yedim ya, bir aklım başıma geldi, gördün değil mi? Ha, şarj bulduk, yaşasın. Kamera daha da uzun kaydedebileceğiz artık. Şuradan çıkıyorum. Şuraya doğru koşuyor koşuyor koşuyor. Buradan mı gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Bayağı bir.
Evet, oradan gidiyorsun galiba.
Yok. Kapı kilitli diyor. Oradan gideceğiz. Liliumcu. Girdim. Bir ışık verek de. Abi burada mısınız? Çıplak abilerim.
Aa.
O kafasını kopardı. Şişko.
Şişko, psikopat şişko. Aha, üzerinde kart buldum. Geriye dönüyor. Geride bir kart yer vardı, hatırlıyor musun? Koş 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 koş. Ulan o şişman gelmesin. Aha burası. Gir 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 gir. Tamam, ne bekliyorsun geri zekalı? Şunu da kapa. Bak. İyi, mekanlar güzel ya. Aa, çıkış.
O ses ne?
Without a trace.
Allah kahretsin.
Ne oluyor?
Böyle gideceğim. Yalnız çıkışı buldum. Lan ne oldu? Kaza oturduk galiba. Her neyse arkadaşlar, tekrardan geçmek için uğraş. İnşallah çok uzaktan başlatmaz bizi. Neredeyim lan ben? Heh. Buradan nereye gideceğim? Böyle dümdüz mü gideceğim? Aynen galiba dümdüz gideceğim. Ama gide gidemiyorum ki. Ha, gidiliyormuş. Ulan beni öldürecek diye ne korktum. Zaten öldürdü. Giriyorum ya. Allah kahretsin, arkamdaymış.